Revit taşlar kapı ve pencerelerden sonra bizim storefront'ta bu gridler arasında kalan bölümlere duvar ve solid panel yerleştirmek, bir de boşlukları konuşacağız. Önce boşluklardan başlayalım. Boşluk yaratmak istediğimiz yerde gelip panelimizi, glazing olan panelimizi seçiyoruz. Şuradan empty tıklıyoruz. Orası boşalıyor. Sonra farz edin şuradaki mullion'ı seçtik. Pinini kaldırdık. Delete tuşuyla onu yok ettik. Aynı şekilde şuradaki panelimizi seçtik. Pinini kaldırdık. Bunu da yine empty olarak işaretledik ve mullion'ını seçip ve pinini kaldırıp delete ettik. Şimdi şuralarda biraz duvar yerleştirelim. Önce paneli seçip pini kaldırdık. Ondan sonra şurada properties aktif olduktan sonra bizim generic 200'lük duvarımızı seçtik mesela ve orası generic 200'lük bir duvar oldu. Aynı şeyi şurada da yapabiliriz. Burada da bu sefer daha farklı bir malzeme seçelim. Diyelim ki o da 135 milim, nerede? 135 milim. Yani 150 milimdi bizim profillerimiz. 150 milimden daha düşük. 140 milim block work dedik. OK dedik ve biz buraya block work'ümüzü yerleştirmiş olduk. Panel yerleştirmekte bundan çok daha farklı değil. Buradan pin kaldırdık ve solid panel yerleştirdik ve burada solid panelimiz gördüğümüz gibi bizim storefront'a yerleşmiş oldu. Tabi her zaman için burada solid panelimizi seçtik. Edit Type'la buradaki parametreleri rahatlıkla değiştirebiliriz. Mesela malzeme olarak eğer istersek mesela yellow neyimiz varmış? Parking stripe diye bir malzememiz var. OK dedik. Apply OK dedik, değil mi? Bizim solid panelimiz böylece yer değiştirmiş oldu. Farz edin şurada duvarları Yani örnek olsun diye göstermiştik. Bunu değiştirmek istiyorsunuz. Yapacağımız şey buradan gelip tekrar glazing'i seçersiniz. Modify ile çıktınız. Yine aynı şekilde şuradaki duvarımızı da seçtik ve onu da tekrar eski haline glazing o seçeneği glazed ile eski haline getirdik. Son iki tane değişikliği geri aldım ve şuradan bir kesit çizgisi geçireceğim. Bu sefer cephede çalışıyoruz. Şöyle bir kesit çizgisi. Ölçeğimizi 1/100'den 25'e aldık mesela. Bir kesit çizgisi de şuradan geçireceğim. Ve daha sonra bu kesitleri inceleyelim. Neyimiz var, neyimiz yoktur. 45 derece açıyla gittiği için görüyoruz. Şurada bizim yerleştirdiğimiz duvarımız var. Şurada penceremiz var. Yukarıda da bizim koyduğumuz panelimiz var. Diğeri de normal glazing. Şurada glazingimiz. Kendinizi rahat hissedin ve pinleri kaldırarak denemelerinize devam edin. Revit'taşlar.